Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir tecrübe paylaşacağım. Eğer bir kurumda network'ünüz komple durduysa bunun için hani çözüm yöntemi olarak sırasıyla neleri denemeniz gerektiğinden bahsedeceğim elimden geldiğince. Biliyorsunuz tecrübelerimi kanalda paylaşıyorum elimden geldiğince. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 2 tane network kabinetimiz var. Bir de sunucu kabinetimiz var. Diğer binada da biliyorsunuz network ve neyimiz var bizim. Hani sunucu kabinetlerimiz var değil, network kabinetlerimiz var, kart kabinetleri. Biraz lokasyon sayımız farklı, fazla. Network'ümüz çok geniş çünkü geniş bir alana yayıldığımız için. Ayrıca kat planlarının üzerinde de network'ün hangi noktada hangi network var bunu göstermeye çalıştık. Yani şöyle diyeyim, hangi noktada hangi data var onu göstermeye çalıştık. Mesela A kabineti, B kabineti. A kabinetinde patch paneller var. A kabinetinde 20 tane patch panel olduğunu düşünün. B kabinetinde de yine 20 tane olduğunu düşünün. Farzı misal. A patch panel olarak nasıl gidiyor? Yukarıdan aşağı 20'ye kadar numaralandırdık. A 10 dediğimiz zaman A kabinetindeki 10. patch panel. Böyle numaralandırıyoruz kat planları üzerinde de. Mesela burada da B yukarıdan aşağı 20'ye kadar B10 dediğimiz zaman B kabinetindeki 10. patch panelin B10 bölü 12 yapıyoruz mesela, bu şekilde numaralandırma yapıyoruz. Bunların farklı bir zamanda bahsederim. Şimdi konumuz şu: tüm network durdu bizim. Yani bugün yaklaşık 5-4 saat uğraştık problemi bulmaya. İlk önce aptal switchlerden başladık problemi aramaya. Çünkü network durduğu zaman hani şöyle söyleyeyim, bağlantı sapıtıyor, ping süren artıyor vesaire, bu tarz problemler oluyor. Bu genelde loop'tan kaynaklı olur. Loop nasıl olur? Switch'in biri bozulur, kendi içinde loop yapar. Veya switch'in bir portundan çıkan kablo diğer portuna takılır. Tabi bunlar akıllı switch'ler olduğu için mesela biz Dell kullandık. Birazdan ondan da bahsedeceğim, değineceğim. Hani Dell switch'lerde veya HP switch'lerde veya yönetilebilen akıllı switch'lerde genelde hani yeni yönetebilen her switch'te yok çünkü Spanning Tree diye bir özellik var. Bu neyi sağlıyor? Hani şeyi önleyen, loop olmasını önleyen bir özellik var. Mesela ben Dell switch üzerinde de bir yer lokasyonda loop yaşadım. Hani Dell switch'ten çıkıp bir tane aptal switch'e bağlamıştık. Aptal switch'inde bir port şey yapmışlar. Bir portundan çıkan kabloyu diğer portuna takmışlar. Ne oldu? Yine tüm network'ü kilitledi. Ne olmuş oldu? Hani aptal switch'in üzerinde loop oldu ama tüm network'ü kilitledi. Hani biz sorunu ararken şöyle bir şey oldu. Switch'i yeniden başlattık. Açtık kapattık. Baktık Dell switch'in bir portu kilitlendi. Sorunumuz çözüldü. Ama bir noktada internetimiz yok. Sonra biz şunu düşündük. Kesin dedik bu noktadan kaynaklanıyor. Hani Dell switch o portu kapattı. Loop olan kısmı. Ne olmuş oldu? Tüm network'e yayılmamış oldu. Yani siz şöyle hemen açayım, kabinetin üzerine göstereyim. Dell bir switch'imiz var. <clears throat> Şuradan bir kabloyu aldık, switch'ten çıkan bir kabloyu. Switch'imiz şurada bu arada.
Getirdik, aptal bir switch'e bağladık. Aptal switch'e şunu yapmış olabilirsiniz. Bir portundan çıkan diğer portuna girmiştir. Burada da loop olmuştur. Ne yapıyor? Bu switch hemen o portu kilitliyor. Biz de o bölgeye hemen intikal ettik. <laughs> O sorunu hızlıca çözmüştük. Ama bu sefer ne oldu? Bizim bir omurga switch'imiz var. Hani buradaki kenar switch'te bir sürü kenar switch'imiz var. Bunlara ping atıyoruz abi. Şöyle oluyor. Time süresi çok uzun oluyor. Normalde time süresi nedir? 5 olur. En fazla 4 olur, 1 olur, 2 olur, 3 olur. Şu an izliyorum. En fazla 4 oluyor. 3 ile 4 arasında gidip geliyor. Bazen 1 oluyor. Artık time süresi duruma göre değişir. Omurgaya bağlıysanız, omurga üzerinden geçiyorsa hani böyle 20 olmaz, 30 olmaz, 40 olmaz, biz bakıyoruz. Yüzlü değerler geliyor. Sonra geldik şöyle yaptık. Diğer binada aradık. 4-5 saat boyunca aradık. Sağda aradık, bulamadık. Neden? Yönetilmeyen switchler vardı. Aslında en basit yöntem şu. Sürekli ping atarken switchleri sırasıyla çözmek, sökmek. Sunucularımıza ping atabiliyorduk. Burada ayrıca NVR cihazlarımız da var. Bunların bağlantısından bahsedeceğiz. Tek tek switchleri söktük. Orada bulamayınca sağa baktık. Sağda da bulamadık. Düşünüyoruz. Firewall'dan mı olabilir? Omurgadan mı olabilir? Bunlardan da kaynaklı değildi. Ama omurgamız üzerinde şöyle bakın. LED var. Yaşam döngüsünü gösteriyor. İkinci LED. Şöyle hani nabız gösterir ya hastanelerde. Kalp atışına. O turuncu yanıyor. Hemen biz şöyle yaptık. Tüm kenarların bağlantısını kestik. Şunlar kenarların fiber bağlantısı. Görüyorsunuz omurgamız bizim full fiber. Kenar switchler buna fiberle geliyor. Sunucu fiberle geliyor. Storage fiberle geliyor. Ne yaptık? Tüm kenarları söktük. Bir tane kenarı sırasıyla bağladık. Bunu taktık. Baktık hani şu yaşam işareti var demiştik ya omurganın üstünde. Bu abi yeşile döndü. Sorun çözüldü. Sonra sırasıyla bunu taktık. Biraz bekledik, baktık yine problem yok. Sonra alttakini taktık. Sonra böyle böyle devam ederken Dell switchler bitti. Biz buraya sonradan switch eklemiştik. Ekstra noktalarımız açılmıştı. İki tane de HP'miz vardı. HP'lerimizin de modeli 2920. Bakın şöyle göstereyim. Biz Dell switch olarak kullandığımız switchler şey bizim hani daha önce N1548P. Daha önce bunların da videosunu çekmiştik. Dell'lerden zaten sorun olabileceğine inanmıyordum. Dell kenarlarının içinde kendini loop yapmaz. Zaten biz burada güzel bir reglaj yaptık. Hani bu tarafta loop olmasının imkanı yok. Gördüğünüz gibi 24 tane üstte patch panel var ya. Altta da 24 gidiyor. Yani eksik veya fazla kablo kalmıyor. Bakın 24'lü patch panel. Her iki 24'lü patch panelin ortasında bir switch var. Loop olmasının imkanı yok burada. Biz şu görmüş olduğunuz iki tane HP switch'i bir yerden getirdik. Yani çıkma getirdik. Bizim lokasyonumuz vardı. Oradan çıktı.
Aslında gemiden geldi. Eski switchlerdi. Dedik bunları takalım, kullanalım. Switch'e ihtiyacımız vardı, yenisine para vermeyelim. Ama ne oldu? Tüm network'ü kilitledi. Yaklaşık 5-6 saat uğraştık bulmaya. Network'te geniş olduğu zaman bulamıyorsun. Size şunu söyleyeceğim, hani ilk eski switchlerden başlayalım. Tamam, buradan biliyorsunuzdur bunu. Biraz tecrübe edinmişsinizdir. Her zaman şunu yapın abi. Ping atın. Bakın time süresi yüksek çıkıyor ya. Sırasıyla kenar switchlerimizin hepsini çekin. Kenar switchleri sıra sıra çekin. Sorun yoksa takın. Sıra sıra geri takın. Biz eski binada bunu yaparken biraz zorlandık. Çünkü böyle düzenli bir yapı yoktu. Burada yapı düzenli abi. Kenar switchler omurgaya nasıl bağlanıyor? Fiberle bağlanıyor. Direkt çat diye. Artı hepsi bir omurgada toplanıyor. Yapımız düzenli. Burada bakın şunu taktığım anda tüm network bozuluyor. Getiriyoruz bunu arkadaşlar. Söktük bunu. Birazdan komple sökeceğiz bu switch'i. Reglajı bozacağız şimdi. O da sıkıntı. Yeniden reglaj yapmakla uğraşacağız. Taktım bunu abi. Ping süresi bak nasıl değişiyor. Şimdi göstereceğim. Az önce gördüğümüz time değerleri bakın şeydi. 2-3'tü, bakın time değerlerini görüyorsunuz. 36, 41, 29, 177, 61. Omurgada da birazdan şu olay var ya. Şu baştan ikinci led. Omurga switch'inde. Bu da şeye dönecek. Turuncuya dönecek. Omurgaya da sapıttırıyor. Omurga problem olduğunu anlıyor. Şu led'i baştan bakın tam tırnağımla gösteriyorum. Turuncuya döndürüyor. Hani şöyle de gösterelim. Bakın attığı pingi görüyorsunuz. Rastgele bir yere ping attım bir switch'e. Kenarlardan bir tanesine. Hani omurgaya bağlı olduğu için bu da sapıttırıyor. Bunu çıkartacağım. Bunu çıkardığım anda düzeliyor. Hani bu switch'te bir problem var. Bu switch'i daha ben kullanmayacağım. Hatta şu görmüş olduğunuz iki tane sonradan eklediğim vardı. Onları da yine Dell kullanmış olduğum N1548'e değiştireceğim. Yani işin özeti şu arkadaşlar. Network'ünüz durduysa genellikle loop'tan kaynaklanıyor. Bakın time değerleri nasıl düzeldi onu sökünce. Time değerleri neye döndü? 4, 6, 4, 6. Buna döndü artık time değerleri. Hani bakın burada da aynı şekilde time değerleri 4 milisaniyeye döndü. Yani abi işin özeti kullandığınız switch'e dikkat edeceksiniz. Dandik switch kullanmayacaksın. Biz burada güzel bir yapı yaptık. Pasif cihazlarımız çok güzel. Yatırımımızı yaptık ama gittik burada aktif cihaz bir tane switch eski elimize para vermeyelim dedik. İyi niyetli düşündük ama aslında bunların şirketinize yararı değil zararı oluyor. Yani şunu aklınızdan çıkarmayın. Bazen paradan kaçarken size dönüşü daha yüksek olabiliyor. Hani 5 saat 6 saat sizin şirketinizde network durduğu zaman ne olur? Atıyorum şirketinizde 100 kişi çalışıyor. Hani onların mesai ücretiyle çarpın. Kaybettirdiğiniz zararla çarpın. Hani bu adamın aldığı para hani çalışmadığı için Buna verilen para boşa gitmiş olacak. Öyle düşünmeyin, bir de iş kaybı olacak. Ülkeye zarar var. O yüzden böyle düzgün bir yapı kurduğunuz zaman eski cihazlarınızı mümkün olduğunuzca kullanmamaya çalışın. Başka yerlerde kullanmaya çalışın. Tüm network'ü kilitliyor. Kullanıyorsanız bile artık şöyle bir durum yaşayacaksınız. Hatayı daha hızlı tespit edebileceksiniz. Mesela bizim burada hatayı tespit etme süremiz çok kısa oldu. Ama dağıtık bir yapınız varsa, kat kabinetleriniz varsa ve kat kabinetlerinizden gelen kablolar düzgün bir şekilde inmiyorsa bunlar da probleme neden olacaktır. Biz şimdi ne yapacağız? Burası düzenli. Buradaki switchlerimizi yenileyeceğiz. Diğer noktalarımızdaki gelen kabloları da yine bir omurgada toplamaya çalışacağız. Her şeyi omurgada toplayıp omurgadan sökeceğiz. Hangi switch'i söktüğünüz zaman loop çözüldüyse ondan kaynaklıdır. Hani bu hata farklı yerden de olurdu ama genelde loop'tan kaynaklı oluyor. Omurgamız bozulabilir. Bu da bir risk. Kenar switchlerden bir tanesi yine bozulabilir. Hani bunları omurgadan çıkartarak tespit edebilirsiniz. Firewall'da bir arıza olabilir. Bunların hepsi bir hani risk. Anlatacaklarım bu kadar. Hani bu sorunla karşılaştığım için artık loop'la benim yaklaşık hani 20 kere network'üm kilitlendiyse 18'i bu loop'tan kaynaklı oldu. O yüzden loop'un üstünde çok duruyorum. Loop hani sadece bir switch'in portundan aldığınız zaman kabloyu diğer porta taktığınız zaman olmuyor. Switch bozulduğu zaman da oluyor. Bu da bir loop nedeni. Hani network'ünüz durduysa yapacağınız şey loop'u araştırmak olacak. Şimdi kendimi tekrar etmiş oldum ama anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kabinetlerimizi düzenli şekilde kurmaya çalıştık. Elimizde switchler vardı, bakın şöyle. Bunları da artık takacağız bir şekilde. O loop yapan switch'in yerine onları kullanmayacağız tekrardan. Düzgün bir reglaj yapmıştık. Daha önce sistem odamızı ben size tanıtmıştım. Görüyorsunuz kablolar ne kadar düzgün. Abi her şeyiniz böyle düzgün olacak. Dört dörtlük yapacaksınız ki sisteminiz takır takır işlesin. Çünkü bu vatan sevmektir abi. Hani vatanını seven adam işini düzgün yapar. Bu Atatürk'ün sözü. Biz hani elimizden geldiğince düzgün yapmaya çalışıyoruz ama illa bir hata çıkıyor. Tecrübelerimizi bu yüzden paylaşmak istiyoruz. Siz de yani tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Network durduysa hani şunu da bitirmeden önce söyleyeyim. Sadece loop değil, farklı sebepleri de oluyor. Bunları da aklıma geldikçe yorum kısmında ve videonun açıklama kısmında belirteceğim. Ben şöyle giriş anlamında video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi ping de atıyoruz orada. Hani yaptığımız işlem şu. Sırasıyla kenar switchlerin hepsini çekip direkt zaten loop olan switch'i çektiğiniz zaman abi enteresan bir şekilde sistem düzeliyor. Loop olan switch'i bulup ya gücünü çekeceksiniz ya network'ten ayıracaksınız onu, çat diye çözülüyor. Hani loop da böyle sizi zora sokan bir durum. Umarım faydalı bir video olmuştur.